Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ATV'nin sevilen dizisi Kardeşlerimin 51. bölüm karelerini yayınlıyoruz. Maalesef dizimize harika karakteri 51. bölüm itibariyle veda ediyor. Tabii ki sevenleri de vardı ve çok üzgün. İşte sizler için 51. bölümden olan kareler ve tabii ki biraz sonra özet yayınlanacaktır. Birçok sorularda harika karakterinin ölerek mi veda edeceğini sormuşlar. Hayır arkadaşlar, harika karakteri ölmeyecek. Sadece dizimize başka bir yolla veda edecek. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.